Her sorunu batıdan taklit yöntemlerle çözmeye çalışan iktidar maalesef enerji konusunda da fena çuvallamıştır. Milli müdafası gereken unsurların en mühimlerinden biri olan enerji maalesef çok büyük bir sorun olarak karşımıza durmaktadır. Enerjide yurt dışına bağımlılık oranımızın yüzde kaç olduğunu biliyor musunuz? Yüzde yetmiş beş virgül yedi. Yani Türkiye yüzde yetmiş beş virgül yedi oranında enerji konusunda yurt dışına bağımlı. Enerji deyince tabii aklımıza hemen petrol ve evlerde ısınmak için kullandığımız doğalgaz gelmesin. Toplum yaşamının her alanında hayati bir rol oynayan elektrik de aynı kaderi yaşamaktadır. Elektrik konusunda yurt dışına bağımlılık oranının kaç olduğunu biliyor musunuz? Yüzde elli iki. Türkiye ürettiği elektrikte yüzde elli iki oranında yurt dışına bağımlı. Değerli dostlar bakın iki bin yılına kadar Türkiye'de ithal kömür santrali bulunmazken bugün üretilen elektriğin yüzde dokuzu ithal kömürden elde edilmektedir. Malum doğalgaz da ithal ediliyor yüzde doksan dokuz nokta iki oranında. Üretilen elektriğin yüzde kırk üçü de ithal doğalgazdan elde edilmektedir. Yani elektrik konusunda kısacası yüzde elli iki oranında yurt dışına bağımlıyız. Peki AK Parti meseleyi niye çözemedi? Bu meseleyi niye halledemedi? Bunun izahı için AK Parti'nin parti programına bakmayı faydalı görüyorum. Değerli dostlar bakın AK Parti'nin parti programının enerji bölümünde tam on üç adet cümle bulunuyor. on üç tane cümle bulunuyor. Fakat özelleştirme ve özel sektör kelimeleri üç defa cümle içerisinde kullanılmış. Yahu sen özelleştirme yapmaya mı geldin? Senin çözümün özelleştirme mi sadece? Senin çözümün özel sektör mü? Senin çözümün sadece ülkenin kaynaklarını özel sektöre devretmek mi? Değerli dostlar bakın enerji meselesinin özel sektör tarafından karşılanmasını bekliyor olmak ülkemiz için gerçekten büyük bir ayıptır. Ayrıca idaresinde bulunan zenginliklerden tam manada istifade etmek yerine özelleştirmeyi tercih etmek ise çok büyük bir gaflettir. Türk milleti çok iyi bilsin ki özelleştirmeyi benimseyen, yabancı sermaye ülkemizi çekmek için adeta bir yarış içerisinde olan liberal ekonomiyi benimsemiş olan hiçbir siyasi parti enerji meselesini çözemez. Enerji meselesini sadece ve sadece madenleri tıpkı silahlı kuvvetler gibi stratejik bir alan olarak gören Bağımsız Türkiye Partisi çözebilir diyorum, saygılarımı arz ediyorum.